Merhaba meraklı insanlar, ben Çağrı. Merak Listesi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizinle uzun zamandır merak ettiğim bir soruyu sizinle paylaşmak istiyorum. Cevabı için aslında hem sizden gelenleri derledim hem de kendi yorumlarımı katıp anlatacağım. Merak ettiğim soru şuydu: öğrenme sorumluluğu kimde? Bu soruyu aslında çok uzun zamandan beri soruyorum. Yani eğitimle ilgilenmeye başladığımdan beri, hatta eğitim adını bırakıp aslında öğrenme demeye başladığım andan itibaren bu sorumluluğun kimde olduğunu sık sık soruyorum kendime. Çünkü profesyonel hayatımda da yaptığım eğitmenlik, işte öğrenme yolculuğu tasarlamak, insanların nasıl daha etkili öğrenebilecekleri yolları tasarlarken herkesin farklı şekillerde öğrendiğini, herkesin farklı motivasyon olduğunu, herkesin kendi hızında öğrendiğini çok iyi biliyorum. Ama nedense öğrenmenin sorumluluğunu almaktan herkes kaçınıyor gibi. Neden böyle? Niye böyle olmuşuz? Bununla ilgili sürekli kafamda sorular duruyordu. O yüzden bu bölümde size bundan bahsetmek istiyorum. Buna bahsetmeden önce tabii ki de her zaman gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bölümü dinlerken bu bölümün ilgisini çekeceğini düşündüğünüz bir arkadaşınız varsa, ona iyi geleceğini düşünüyorsanız onunla paylaşmayı unutmayın. Merak Listesi'ni sosyal medyada paylaşarak daha fazla kişiye erişmeme katkıda bulunabilirsiniz ki bu beni çok mutlu eder. Üzerine bölümle ilgili düşünceniz varsa not alın ya da o anda hemen bana Instagram'dan D M ile atabilirsiniz. Küpeli Çağrı hesabım ya da Merak Listesi'ni Instagram'a atabilirsiniz. Üzerine konuşalım. Sizde neler uyandırdı? Bu bölümdeki konu dinlediğiniz şeyler size nasıl meraklara doğru yolculuklar, yollar açtı? Onu hep beraber bakalım isterim.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Meraklı bir insan olunca ya da bu soru böyle beni çok bu zamandan beri üzerine düşündüğüm bir şey olunca dayanamadım. LinkedIn'den ve Instagram'dan bunu paylaştım soruyu. Paylaşırken tabii ki de şu veriden yararlandım. Manpower'ın yaptığı bir araştırma var. iki bin yirmi bir Yetenek Açığı Raporu diye bir araştırma yayınlıyorlar. İşte mezun olan kişilerin özellikle nasıl hani işe başlarken hangi yetenekle ihtiyaçları var? İşte hep böyle söylenir ya, iki bin yirmi beşte şu yetenekle ihtiyacımız olacak, yetkinlikleri geliştirmek gerekiyor. iki bin otuzda şunlara ihtiyaç var. Yok, iki bin kırk yetkinlikleri çıktı. Şu andan itibaren iki bin kırk yetkinliklerine hemen öğrenmeye başlamalıyız. Bunlar çok fazla söylenen şeyler. Her senede neredeyse böyle üç dört yılda bir de yeni yetkinlik setleri belirlenir ve insanlara bunlar anlatılır. Tabii ki bunların anlatılmasının sebebi aslında gelişen işlerle beraber, değişen teknolojiyle beraber iş yapma biçimimiz değişmeye başlıyor. E bu da bizim aslında yapmamız gereken ya da kendimizde öğrenmemiz gereken, geliştirmemiz gereken yeni beceriler demek oluyor. Şimdi bunlar çok güzel ama bizim hızımızla, teknolojinin gelişme hızıyla eğitim sisteminin hızı örtüşmüyor. Arasında inanılmaz büyük bir uçurum var. Gerçekten bir uçurum var.
Ve bu raporda şunu gösteriyor. Dünya genelinde yetenek açığı baktığınız zaman yüzde altmış dokuz. Şirketler istediği pozisyona uygun yetkinliklere sahip çalışanları bulamıyorlar. Şimdi küreselleşen bir dünya ile beraber de dünyanın her yerinden de aslında bu havuza erişme imkanları var. Örneğin pandemide bu hibrit çalışma, evden çalışma ile beraber bunu daha da hızlandırdı. O yüzden artık Amerika'daki bir kişinin e, rakibi sadece Amerika'da yaşayanlar değil, dünyanın her yerinde yaşayanlar. Avrupa'da yaşayanların rakibi sadece Avrupa içerisinde yaşayanlar değil, dünyanın her yerinde yaşayanlar. Dolayısıyla aslında bizim Türkiye'deki bizlerin de rakipleri her yerde yaşayanlar olmaya başladı. Tabii ki bizdeki ekonomik krizle beraber yurt dışından birisini çalışan olarak almak çok daha zor hala, külfetli, maliyetli. Bu ayrı bir nokta. Ama rakiplerimiz dünyanın her yerinden olmaya başladı. Bunu yaparken olduğunuz yerden çalışma imkanı da var. Bu da müthiş bir etki demek. Ama nedense Türkiye'deki yetenek açığına baktığımızda da rakam yüzde seksen üç. Yani üniversiteden mezun olanın yüzde seksen üçü bu yetkinliklere sahip değil. Şimdi üniversite okuyorsunuz. Aslında hayatımızın neredeyse yirmi yılına yakın bir vaktini, hadi on yedi yıl diyelim, eğitim sistemi içerisine geçiriyoruz. E, on yedi yıl boyunca eğitim sistemi içerisine geçirirken biz nasıl oluyor da yetkinliklere sahip olamıyoruz ki? Bu yetkinlikler üç dört yılda bir söylenir ve genelde de on tane edinilmesi gereken beceri, yetkinlik çok değişmez. Nadiren birkaç tane şey değişir ve kenara gider. E onlar da böyle on dört on beşinci sıraya gelir. Yani aslında aranan becerilere baktığımızda eğitim sistemi on yedi on sekiz yıl boyunca bize bu eğitimleri veriyorsa aslında bizim bu yetkinliklerimizi geliştirmemiz de gerekiyor. Ama öyle değil. Çünkü gelişen hızla teknoloji ya da iş yapma biçiminin çalışma şeklinin değişmesiyle aslında iş dünyasının bu kadar hızlı bir şekilde inovasyon üretmesiyle eğitim sistemi nedense rekabet edemiyor. Hatta rekabet etmesine gerek yok. Destekleyici ve beraber gitmesi gerekirken tam aksine bir hızla yere doğru gidiyor. Ve eğitim sistemi bizleri becerilerden yoksun bırakıyor. Hatta beceri kazanmamız gereken öğrenen birey olma halimizi de ket vuruyor. Bu da çok büyük bir soruna gidiyor. Şimdi eğitim sisteminin bu kadar kötü olduğu bir noktada öğrenen olmak çok daha önemli halde ve tabii ki de başında sorduğum bu bölümün de başlığı olan öğrenme sorumluluğu kimde sorusu çok daha elzem bir noktada. Çünkü aslında baktığınızda on yedi yıl geçirdiğiniz bir sistem varsa öğrenme sorumluluğu bu sisteme ait olmalı. Çünkü kişileri iş hayatına hazırlanması gereken, buna göre bölümleştirmiş, buna göre uzmanlık alanları açan, üniversiteler kuran ve Türkiye'de üniversite sayısı inanılmaz derecede artarken bir o kadar da mezun olanların aslında becerileri düşüyor. Demek ki burada çok büyük bir hata var. Ve demek ki öğrenemiyoruz. Ya da öğrenen birey olamadığımız için aslında biz de burada büyük bir açık bırakıyor. Şimdi yüzde on yedide çok kıymetli bir kısım.
Onlar zaten genelde şu anda özellikle de hibritle beraber baktığınız zaman inanılmaz derecede yurt dışına gidiyor. Hatta artık üniversite için yurt dışına gidip üniversite okuyup dönme hali varken şu an artık lise için yurt dışına birçok öğrenci gönderiliyor. Ve genelde de aslında bu becerilere sahip olan yüzde on yedinin birçoğunun da yavaş yavaş ya da aslında artık yavaş yavaş değil ama acele acele etmeden çoktan yurt dışına doğru gittiğini de görebiliyoruz. Bu da çok daha büyük bir sıkıntıyı doğuruyor. Çünkü çalışanlar için işe başvurduğumuzda yetkinliklerimizi geliştireceğimiz alanlar da azalırken aslında rekabet düşüyor diyebiliriz ama, ama işte orada kendimizi kiminle kıyaslayabileceğiz? Kime göre bakacağız ve kendimizi geliştireceğiz? Bu da işte öğrenme sorumlusu olan aslında üniversite olması gerekirken ya da işte lise olması gereken, ortaokul olması gereken, eğitim sistemi olması gereken bu sorumluluğu almayan bir yapıyla baş etmeye çalışıyoruz. Böyle durum olunca da öğrenme sorumluluğu bir taraftan artık şirketlere doğru gitmeye başladı. Şirketler çok fazla eğitim ve gelişim platformuna oluşturuyorlar. Çünkü gelen kişilerin kendilerinin uyumlanması ve çalışarak o beceriye erişmesi için büyük bir eğitimden geçmesi gerekiyor. Aslında bildiği her şeyi unutması gerekiyor. Unlearn edebilmesi gerekiyor. Ve bunun için aslında birçok yatırım yapılıyor, birçok çalışma yapılıyor. Bu durumda da şu anki sorumluluğun büyük bir kısmını şirketler kucaklıyor. Ama burada bir yanlış var. Yani şirketlerin aslında ana amaçları çalışanların bu beceriye sahip olması değil, bu beceriye sahip çalışanlar arasından kendisine uygun kişileri seçmek. Ama burada da asıl belki de yine böyle bir sorumluluğu almaktan kaçınan birisine daha gitmemiz lazım. Onlar da aslında bizleriz. Ve öğrenmenin sorumluluğunu almaktan kaçıyoruz. Gerçekten kaçıyoruz. Yani şimdi Türkiye'de özellikle kültürel olarak bir şeyin sorumluluğunu almaktan kaçınma eğilimimiz çok yüksek. Bizler herhangi bir şey aldığınız zaman etrafınızda bakın ya da iş dünyasına da bakın, üniversitede bakın. Kimse bir sorumluluk almak istemez. Yani o sorumluluk hep başkasına atfedilir. Hep bir başkası yaratılır. Bir e, başka bir şey yaratılır. Yani mesela ilişkilerde sorumluluk genelde kişi almaz. Arkadaşlıklarda almayız. Herhangi bir hata yaptığımız zaman kaçarız hep beraber ve kimse onun sorumluluğunu almak istemiyor. E, öğrenmeye de almak istemiyor kimse. Kimse öğrenen ol, yani herkes öğrenmek istiyor ama öğrenmek için gereken sabır, e, gereken yetkinlikler için koşturmak, çalışmak haline baktığım zaman herkesin bundan kaçtığını görüyoruz. Herkes sorumluluğu bir başkasına devrediyor. Öğretmen kötüydü, üniversite kötüydü, iş yeri kötü, şu kötü, bu kötü. Oysa aslında beceri geliştirmek istiyorsak ve sürekli öğrenen olmak istiyorsak asıl sorumlu olacağımız kişi biziz. Çünkü biz bir başkasını değiştiremeyiz. Tabii ki etki edebiliriz, zorlayabiliriz de ama asıl öğrenmeyi her zaman biz kendimiz yaşayacağız. Bir başkasının deneyiminden ders çıkartmak da bunun içerisine girebilir. Ama yine ders çıkaracak olan biziz. Çünkü bizim deneyimimiz, herkesinki farklı ve biz onu alıp yapmalıyız. Dolayısıyla aslında öğrenciler Kendileri ya da bizler bu yetenek açığına baktığımızda sorumluluğu almadığımızı çok net bir şekilde görebiliyoruz. Evet, üniversitenin asıl sorumluluğu. Evet ama tek başına değil. Ama üniversite işini yapmadığı için şirketler bu işi yapıyor ve onlar bu sorumluluğu almışlar. Peki neden bizler öğrenen olmaya, kendi becerilerimizi geliştirmeye, sürekli öğrenen olarak yeni beceriler geliştirme haline neden gitmiyoruz? Neden öğrenme sorumluluğunu almaktan kaçıyoruz? Ben bunu çok merak ediyorum. Eğitimler veriyorum, eğitimlerde bakıyorum. Gelip hemen diyorlar ki işte şunu anlattınız falan çok güzel de ben işte hani bunlar çok güzel, çok güzel konuştuk. Peki bana şunu niye, şunu da anlatın, bunu da öğreneyim. Tamam, çok güzel. Ama bunu öğrenmen için aslında bunu yaptık. Şu an aldıklarını özümsemen, kendi öğrendiklerinle, daha önce geçmişinden getirdiklerinle bir araya getirmen, bir araya getirdiğin zaman ortaya çıkacak şeye bir hamur diyelim. Ben sana bugün farklı bir hamur çeşidi vermişim, rengi farklı. Senin deneyimlerini aldığın mesela beyaz. Ben sana kırmızı verdim oyun hamurunu. Ve öğrendiğin onları aldın, kendince bir şekli var. Kırmızı ve beyazı karıştırdın, artık o bir pembe renkte. O yeni bir şey. Bundaki çıkaracak anlamı kendi geçmiş deneyiminle, yeni aldığın deneyimle bir araya getirip buradan yeni çıkartıp yeni şekil yaratacak. Onu kendi becerine, yani kendi hayatına, kendi günlük hayatına, rutinine ve öğrenmeyi aktaracak olan sensin. Ama bunu anlatmak çok zor. Çünkü kimse bir şey öğrenmek istemiyor. Yani doğru değil bu. Herkes bir şey öğrenmek istiyor ama kimse o sorumluluğu almak, uğraşmak ve biraz böyle vakit geçirip de onunla uğraşmak istemiyor. O yüzden hap bilgiler çok değerli geliyor. Küçük, net bilgi paylaştığın zaman herkes bunu biliyor. Ama herkes de sonra bunu gelip Instagram'da aynı şekilde paylaşıyor. Ya da Twitter'da tweet atıyor. Ama o cümlenin ne demek olduğunu, arkasında neler olduğunu bilmeden yapıyoruz. Bir mış gibi yapma haline gidiyoruz. Ve benim gördüğüm bu öğrenme sorumluluğu da tam olarak mış gibi yapma hali. Oysa gerçekten de eğitim sisteminin kötü olmasını kenara bırakıyorum. Normalde çok daha etkili olması lazım. Özellikle mesela Avrupa'da baktığın zaman şirketlerin birçoğu çalışanlarına özellikle böyle büyük gelişim programları, eğitim programları çok fazla vermeye ihtiyacı duymuyor. Çünkü aslında gelen kişiler eğitim sistemi kötü olsa da kendileri öğrenebilir kaldıkları için, meraklarının ve aslında e, istedikleri beceri geliştirmek için çalıştıkları için bu konularda daha farkındalık yüksek oluyor ve kendileri bu becerileri almak için çalışıyorlar ve katıyorlar. Ama biz de çok çok nadir kişilerin bu becerileri almak için çalıştığını ve sürekli aslında benzer yerlere gittiğinizde de arkadaş grubuna bakarsanız da bu kişinin zaten parlayıp kendilerini farklı bir alana kurduğunu görebiliyoruz. O yüzden benim bölümde anlatmak istediğim aslında buydu. Öğrenme sorumluluğu kimde derken ilk yapmamız gereken, tek değiştirebileceğimiz kişi olan bizde. Yani ben kendimi ancak değiştirebilirim. O yüzden öğrenmemin de nasıl örnek kaldığımın da tüm sorumluluğu bende. O yüzden ben kişisel öğrenme ağları yaratıyorum. Ve ben bu şekilde örnek kalarak daha fazla öğrenebilmeye çalışıyorum. O yüzden bu bölümü dinliyorsanız siz de bir kişisel öğrenme ağınızı gözden geçirin. Öğrenir kalıyor musunuz? Aslında hayatınızdaki öğreneceğiniz şeylerin sorumluluklarını alıyor musunuz? Bunları bir sorun derim.
Anlatmak istediğim böyleydi. Umarım keyifli bir bölüm olmuştur. Eğer bu bölümü ihtiyacı olduğunu düşündüğün, merak eden, onunla paylaşsam çok iyi olur dediğin bir arkadaşın varsa ona göndermeyi unutma. Tabii ki de sosyal medyadan da paylaşırsan, hatta bölümle ilgili kafanda bazı sorular olduysa da meraklar olduysa onları benimle paylaşırsan çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Merakla kalın.
Merak ediyorum.
Sen de merak ediyor musun? Neyi merak ediyorsun? Meraklı biri misin?
Merakını nasıl gidereceksin?